Geldim geldim lan geldim. Dur ya Discord'daki yayını kapatayım. Şşş.
Oğlum bak.
Ben hangisiyim lan?
Bak bu rengarenk olan. Gel gel.
Pembe pembe olacağım ben.
Beyler.
Okey.
Bak beni dövüyorsunuz. Yarım saattir ağzımı açmıyorum.
Oğlum ben çıkamıyorum. Ben niye saldıramıyorum size?
Ready vereceğim, ready ready.
Ha tamam.
Uf. Hadi hadi ready verin de başlayalım.
Oo,
Dediği nasıl veriyoruz? Ha verdim.
Verdin işte.
Gel buraya gel. Amına koydum. Aa nasıl vuruyor?
Dance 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 dance.
Johnston.
Hadi bakalım, ben bu oyunları hatırlamıyorum.
Oğlum siz nasıl böyle vuruyorsunuz? Ben böyle vuramıyorum ya.
Sol tık sağ tık sağ tık tekme sol tık normal vuruş abi.
Şom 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 şom. Ya ben bunu sevmiyorum ya.
Sağ tık tekme.
Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım?
Üstünde zıplayacağım. Bunların üstüne zıplamaya çalışacağım. Space'te.
Ama hiç sevmem ben bu oyunu ya. Aa burası benim boy. Beleş vallahi lan. Oha!
Oluyor mu la?
Yapıyorsun yapıyorsun. Emir'in oğlum ikiniz de sarı mı aldınız? Ya biriniz turuncuymuş.
Ben pembeyim pembe. Hop.
Ben black'im. Black.
Ya Black siktir git.
Eko peşimden git.
Noktaya geldik zor.
Oo baya baya yapıyorum gibi.
Burası beleş. Orayı vermem sana. Orayı vermem.
Sen zaten hep benim peşimde dolaş amca.
Tık bir tane daha zıplayalım.
Hadi.
Bak vurdu bir de.
Oğlum ben baya yapmışım lan 615. İyi.
İyisin. İyisin.
Kaçta bitecek, puanı kaç yapacak?
İyiyim iyiyim he.
1000. 10.000 yaptım 10.000.
10.000 mi?
Oo. Ready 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 ready.
Kim?
Space'e basılı tutun beyler hadi.
Bir saniye sayıyor zaten aşağı.
Verdim verdim.
Onu bekleyeceğiz oğlum. Bu oyun ne? Ya Tsunami'den falan kaçmaysa söyleyin bak nasıl yaptınız ya.
Oyun siyah ekran bende. Ha geldi.
Aha.
Ne yapacağız şimdi?
Suyun duracaksın.
Kaç.
Suyun.
Suyun içinde mi duracaksın?
Ha. Yanıyorum mal, nasıl, ne yapmam lazım?
Herhalde öyle.
Kanka ne yapacağız diyor.
Aa bak vurmayın ya. Dogiler.
Söylemiyorsunuz ama.
Dogi. Dogi bak.
Ben vurmadım oğlum.
Hadi lan oradan, sadece sen vardın içeride.
Oğlum neyle vuruyoruz ya?
Bak yardağımın başını kes.
Sadece sen vardın içeride, yalan atma ya. Hiç sevmediğim iş.
Egemen millete laf atıyorsun da amına koydum.
Oğlum vurma ya. Salak ya.
Ağlama be.
Sen nasıl bir adamsın Egemen ya? Ağlama diyor bir de amına koyayım.
Ya oğlum vurmayın be. Oğlum sıkıldım be.
<laughs>
<laughs> Piç ya.
Aptal bak. Puh.
Kim kazandı?
En başta hepinize vurdu çocuk. Konuşuyorsunuz bir de bana konuşuyorsunuz.
5 tane vurdular sonra.
Oğlum burada var ya birine vuran varsa o da şu siyah var ya, şu black pill var ya, black pill.
İstediği kadar vursunlar. En başta 600 oldunuz zaten.
Bu yarrağı merkeze vuruyor be.
Konuşma lan.
Siktir git yarrağım.
Konuşma.
İşte.
Burayı
Sor.
Black Pill.
Find the games. Neyle sat?
Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım?
topluyoruz. Bunları topluyoruz.
Bul işte, bul böyle. Bu bal işi bu. Bal hiç sevmediğim iş.
Bulunca nasıl alıyoruz ki?
Almana gerek yok, o sayıyor.
Abi almıyorsun. Direkt otomatik şey oluyor zaten. Sayıyor.
Bal işini hiç sevmem bal. Oo, vurduğum yerde çıkıyor vallahi la. Abi yapma işte bak, yeter ya. Sonra vurunca ben burada oluyorum ya.
Sikerim bak ha. Bakayım.
Vurma!
Aa! Allah Allah.
Vallahi Fero şampiyon yapacaklar ya.
Bak Allah Allah deyip duruyorsun. Her maçta birinci oluyorsun. Sikerim senin o amcık piç.
Abi o iyi oynuyorum demek.
Emir ya, Emir ya.
Ne yapayım?
Ne iyi oynaması, Emir gelip vuruyor işte.
Aynen ben kardeşim. Oynamayı biliyorum sanki amına koyayım.
Amına koyayım. Adam sanki hiç bana vurmuyor.
Vurup duruyor adam.
Bir dakika, bu sarı saçlı çükübik kim?
Fero. Fero.
Benim ben.
Belli belli belli. Gel gel sana dil atacağım gel.
<laughs> Allah Allah.
Gel sana dil atacağım gel.
Oh ıslandım.
Gel dil atacağım sana gel. Oo.
Emir'i yerlerde tekmeliyor.
Gel lan. Kaçma amına koydum, kaçma.
Red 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 bro red bro.
Kaçma lan. Lan kanepenin altına sıkıştım.
Oğlum hadi be.
<laughs>
Ready ver artık.
Beyler.
Erdem ya vallahi.
Step brother, I am stuck. <laughs>
Sarımsak.
Step brother, I am stuck.
Bu ne?
Bu ne?
Allah.
Aa, hiç beceremediğim oyun.
Hiç sevmiyor. Hadi lan.
Bu da her dedim hadi lan diyor amına koyayım.
Yalan atıyor çünkü.
Siktir git ya. Ne zaman kazandım?
<laughs> Kazandım bu arada, hatırlıyorum.
Adamı hatırlıyorum.
Ya abi yeter artık bak, her maç bana konuşuyorsunuz bir de. Allah Allah, oynamayacağım ya, gelin ya.
Açım ben sana bak. Sonra diyor ki niye bana vurdu?
Ya kanka hep bana vuruyorsunuz, konuşuyorsunuz sonra bir de hadi gidin ama.
Allah Allah.
Ulan yalancılar ya, bak çok tilt oldum var ya.
Araya bak ya.
Her maç bana vuruluyor.
Vurdun dedikten sonra ikidir vurmuyorum kimseye hala diyor.
Ya vuracağım tabii oğlum. Her maç ilk bana vuruluyor. Bebe.
Ya yardağıma bak. Vurmadığı sürece vurmuyorum. Anlamıyor ki işte beni yık.
Sen vurmuyor olabilirsin kanka, herkes vuruyor.
Tamam bana sıkıntı olmaz.
Aynen, aynen kardeşim.
Ben vurunca sonra bana ağlama kanka.
Aynen.
Bak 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 bak.
Ya yaparım abi, sana hiç ağlama abi.
Bak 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 bak. Aa! Aa!
İki maçtır kanka ben kalkamıyorum.
Seni var ya.
Herkes bana vuruyor ve ağlıyor.
Seni var ya çocuk, sen artık bokunu çıkardın çocuk.
Ya hadi hadi git hadi hadi. En başta sen yaptın.
Sen artık bu ben sana bir şey
Hiçbir şey yapmıyordu. Kimse hiçbir şey yapmıyordu, geldim vurdun ağzıma. Bir de ben bir şey yapmadım diyor.
<laughs> Ben orada yanlışlıkla tıkladım.
Ben bilmem abi.
Ya yemin ederim.
Oha, bu en sevdiğim oyunlardan biri, bu çok güzel.
Ay, ay güzel. Sardı mı turşu?
Çirkeflik, çirkeflik her şey dönüyor şu an.
Sardı mı turşu?
Kardeşim bu adam olanların oyunu değilmiş, sarmadı o yüzden.
Bizim oyunumuz. Bu ne?
Sen adam değilsin işte.
Ne nasıl yiyeceğim? Nasıl yiyeceğim? Nasıl yiyeceğim?
Altta yazıyor işte.
Amına koyayım sese sinir oldum. Aa! Ses çok gıcık.
Harbi bu ne ya?
Aa! Sol yukarı aşağı sol sağ. Sol sol yukarı aşağı.
Lan mis gibi gidiyordum ya. Gidiyordum ya.
Çirkefliğin olmadığı oyunda kimin birinci olduğu belli oluyor beyler.
Ağlıyor ya.
<laughs>
Oynamayı bilmiyorum amına koyayım. Ne yapayım ben?
Kanka biz de çok iyi bilmiyoruz ya. Tıngırdamalık işte.
Ha, biz de iki kere oynadık zaten oyunu çok. Oyunu her gün oynamıyoruz.
Bak mesela bu bölüm ilk defa oynadım ben.
Yok lan bunu oynamıştık hatırlıyorum.
Hatırlamıyorum ben. Ne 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 ne. <clears throat> Fight.
Fight mı? Al işte. Alın beyler. Obo harbi taklacı iş.
Ne yapacağım? Ne yapacağım?
Ben de anlamadım. Bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Topları alacaksın galiba. Kendi toplarını alacaksın ama bak. Kafan düşüyor alacaksın onu. Bak benimkini alıp durma.
Ne oluyor ki alınca oğlum, ben anlamadım hiç bu.
Ben alamamış oluyorum işte ya abi.
Ha.
Alacağım artık.
Ver o geçmişini sikeyim sen hep.
Yeter artık yeter yeter.
Abi yeter vallahi
Bir de konuşuyorum
<laughs>
önüne gelen bana tokatı koyuyor kanka, yeter sıkıldım yani.
bak. Bir de konuşuyorum. Bir de konuşuyorsun ya.
Önüne gelen tokatı koyuyor bana.
15-20 tane topumu aldım. Bir tane top alamadım yerden ya.
15-20 tane top düşmedi lan, yalancı seni. Allah senin belanı versin ya.
Konuşma ya.
Önüne gelene vuruyor, ağlıyor sonra bir de. Vallahi bak çok sinirlendim şu çocuğa.
Bebe ya.
Kazanmadığı her maçta ağlıyor ya.
Yok her maçta alıyorum kazansam da.
Aptal bot ya.
Kazansam da alıyorum ki benim için fark etmiyor.
Piç.
Görüyor musun? Yani ben birinciyken bana sallıyordu.
Piç ya.
<laughs>
Bot ya. Vallahi çok sinirlendim ya.
Egemen'in oyunu bu ya. Bu Egemen'in oyunu kanka. Belli yani.
Önüne gelen bana sıkıyor, ben sıkınca bana laf yapıyor.
Pardon yanlış. Egoman'ın oyunu.
Aha.
Aa, ne oluyor burada?
Oğlum hadi gelin hadi. Taklacı zarplar. Tak.
Bu ne? Ne olacak?
Aa öldü o. Turuncu yayın. Abi Fero vurmak varsa ve vurursan falan harbiden var ya bak ahiretlik öldürürüm seni.
La! Oğlum buglandım.
Ne güzel.
Buglandım ben.
Ananı sikeyim.
Oğlum ben buglandım.
Emir dur bir. Taklaya geleceğim şimdi.
Bug'a öldüm amına koyayım ya.
<laughs> Öldüm.
Oğlum ben yerde ölüm kaldı amına koyayım.
<laughs>
Ah puan alsaydım iyiydi ya. Bin yapsın iyiydi. Noktaya geldik zar. İşte bak yine yetenek oyununda. <laughs>
Yeteneğini siktiğim.
Vursaydım ama ağlayacaktı. En başta dileniyor ya vurma diye.
Abi bu oyunda vuran harbiden ama bak oha yani Fero.
Niye? Her oyunda vurabilirsin. Adam vurmayı koymuş sonunda. Sen vuruyorsan herkes vurabilir kardeşim.
Bunu burada vursaydın harbiden iki elim yakamda olurdu bütün iki dünyada da.
Bu arada da yine sonra ağlama diye çok bıktım yalnız zamanda.
Gel buraya gel salak o. Ya Fero bizim mala girmemiz lazım.
Tek hayatimden ya.
Kafayı yiyorum ya, kafayı yiyorum böyle. O bu ne? Ya kanka sıçtık yine ya.
Aha. Aha. Beyler bir şey oluyor.
Sıçtık sıçtık, ne yapacağımızı bilmiyorum.
Ananı.
Ne yapacağımızı bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Vallahi bilmiyorum. Ne yapıyorsun Fero? Söyle bak yalancı.
Space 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 space.
Ya söyle söyle.
O vallahi son anda anladım ya.
Kanka sağ ol ya, sağ ol. Hepimiz ölünce söyledin amına koyayım.
Oğlum geçen maçta da ben son anda şey yapmıştım.
Ya Fero harbiden öyle bir söyledi ki harbiden teşekkürler yani kanka.
Bir dakika ben mevzuyu anlamadım. Space'te bu tarafa mı yürüyor? Ne oluyor?
Space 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 yapman lazım ha. Basılı tutman lazım. Basılı tutma değil böyle. Basman lazım sürekli.
Allah Allah.
Ya bildiğin beleş puan kasıyor ya, başka bir şey değil.
Pezevenge bak. <laughs> Sustu.
Nasıl ağlıyor, nasıl ağlıyor?
Sustu.
Söylemiyor ya kanka. Ya ne ya?
Sustu puan kasıyor bak.
Kendim zar zor space'e basacağım zaten ya.
Bak bak sus.
Söyle söyle diyene kadar ölüyorsun zaten. Allah'ım ağlıyor hala ya. Hala ağlıyor ya.
Ya beleş 1000 puan alıyor.
<laughs>
Kimseye vermiyor puanı, bir de ağlıyor diyor ya kanka.
Harbiden ya.
Ot ya.
Ready.
Ay diğerlerinde neyse de bunda haksız yani kanka. Hepimizi öldürdü sonra space space diyor ama.
Ya ben öğrenmişim. Söyledim de zaten ama yani yetişemedim. Ne yapayım?
Ya hepimiz öldük ya. Sağ olasın Fero. Bayağı iyisin.
<laughs> Fero.
Kanka.
Ne oluyor?
Aa ne yapıyoruz?
Bu ne? Vallahi hiç bilmiyorum.
Ne bileyim.
Aa, taş alıp getireceğiz büyük ihtimal beyler. Ben size söyleyeyim. Taş alıp odanıza götüreceksiniz.
Beyler ben hangisiyim anlamadım ki.
Pembesin işte, yukarıdasın, görmüyor musun?
Hayır gözükmüyorum.
<laughs> Gözüküyor. Yukarı gittiğin için gözükmüyor şu an. Aşağı doğru inip space bas.
Aa.
Uçuyorum.
Ananı.
Aa, Egon'un alanına sokuyordum az kala.
Ben aldım ben.
Neyse güzel 8 puan.
Oğlum benim rengim pembe gözükmüyor ki. Çok aptalca bir şey gözüküyor ya.
Soktum bunu oyunu ya.
Ne yapıyorsun lan sen burada? <laughs> Bu neymiş?
Spam kill yapıyorum. <laughs>
Ha, benim rengim pembe gözükmüyordu. Ben anlamadım ki olayı ya.
Pembiş.
Stay alive yine abi Allah. Oo.
Bu ne?
Bu ne?
Bu iyi bu. Bu oyun iyi.
Bir süre sonra zorlaşıyordur o.
Abi zorlaşacak. Hala zor bence şu an.
Oy. Ne oluyor?
Abi bloklayanlar var yine. <laughs> Helal.
Ya!
Abi güzel blokladılar bizi bu arada.
İbneler!
Sonra biz ağlıyor oluyoruz aynen.
Ben öldüm de.
Yani.
Yenmeye çalışıyorum, blokladı diyor ya.
Ya blokladım kanka ya.
<laughs>
Nereden diye sor.
Ben kendi yerime geçmeye çalışıyorum kako. Ne yapayım ben şimdi ama?
Egemen karşımda olsa yumruk yumruğa dövüşe girmiştim seninle.
<laughs>
Konuşmaya devam edersen o olacak yani.
Yo ağla. Blokla blokla sonra. <laughs>
Allah'ım ya.
Dilime bak dilime.
Ağzına bak anne. Ağzıma bak anne.
Bu bebeleri nasıl ağlatıyor anne.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Yat lan aşağı.
Yat aşağı, yat kafana temsi.
<laughs> Bebe.
Oo! Kafam ağrı, kafam acıdı piç.
Şu videoyu verin artık. Ben gidiyorum ben gidiyorum.
Gel kaçma gel.
Ulan yine denizaltı mı bu ne?
Ne bu?
Aa, bu ne harbiden ya?
Stay alive mı yine? Allahu Ekber. Aha.
Ne yapıyoruz?
Oğlum güzel mapler geliyor lan.
Ananı avradım, düşüyordum lan.
Aa. Aa.
Aa!
Anne.
Uyuyor uyuyor.
<laughs> Kanka hepsi titriyor.
Yallah.
Nasıl ölmedi? Ulan Dogi. Çok puan kasma, öldürün bunu, öldür.
Aa, oğlum ölünce hangilerini şey yapacağını seçebiliyorsun.
<laughs> Yapma ne olur yapma ne olur.
Öl artık öl.
<laughs> Kudur.
Heh. İyi iyi. Tamam çok puan açmadım.
Oraya nasıl gittin amına koyayım?
Kanka neymiş bu içinde bana trip. Oğlum seni var ya.
Kanka ölünce seçebiliyorsun. Diğerine puan falan kazandırmıyor. Çok toksik.
Tam Ego'nun oyunu ya diyorum ya sana.
Ama erken ölmemem lazımdı o kadar.
Anne bana bak anne.
Stay alive. Abi yeter ne stay alive'mış be.
Harbiden ya, ne yapıyoruz?
Aha.
Bu ne?
Beyler iki kere bastığınız yer kırılıyor.
Aa buradan 3 kez 3 kez düşünce ölüyor.
<laughs> Evet evet.
Nasıl la?
Aa!
Öyle olmaz ama ya.
<laughs> Ben şunu turşuyor turşuyor.
Oğlum sadece Erdemli kalmış.
Nasıl atıyorum ben? Nasıl vuruyorum?
Ananı avradını.
Oho,
<laughs>
Ya <laughs> siz var ya, siz kahpesiniz oğlum.
kaptan
Sadece Erdem mi kalmış bir diyor.
Pero Pero.
Görüyorsun değil mi?
Pero. Ben hayır hayır ben ölüydüm.
Sadece Erdem mi kalmış diyor.
Adamı öldürdüm diye puan verdi bana oyun kanka.
Allah Allah.
Evet evet Erdemli'yi öldürdüm diye puan verdi bana.
Oğlum kahpe herif, biraz puan katsaydım zaten 6300'üm.
Yerim seni yerim.
Ya ne yerim ya.
Yediler.
Bir kere kazanacaktım be.
Abi biz hemen üçümüz birden nasıl öldük hemen öyle ya?
Ne bileyim oğlum, intihar ettiniz bir anda.
Ne bileyim oğlum, ben anlamadım oyunu, öldüm ben.
Avalance. Aha.
Ne oluyor?
Sar boynu.
Aa.
Sar. Ya yapma abi yapma ya. Bu sarıyı öldüreceğim şimdi ya.
Ne oluyor böyle?
Görmüyorum. Aa. Lan çık önümden.
Bak bak biri birbirine vuruyor. Allah'ım ya Rabbim.
Bak önümden çıkmadı kimse. Boğarım bak.
Bana abi bak bir şey diyeceğim. Light harbiden göt deliğine vuracağım senin ha.
Ego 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 ego.
Kimin ben ne yaptım yine?
Bak bak bak, like bana vuruyor.
Ananı.
Ego koş, ego koş.
Fero bu oyunun bana atıyor bana.
Orospu Light! Orospu Light!
Suçu bana atıyor da bu oyunun en büyük şeyi Fero mu?
Abi ben bundan sonra bir tane düşmanım var, o da Lightning.
Ben ne yaptım amına?
<laughs> Sen var ya sen.
Sen kahpesin oğlum, sen kahpesin.
Herkese beni düşmanmış gibi gösteriyorsun var ya.
Oğlum MasterChef'e döndü ne oldu?
Orada beni niye öldürttün? Orada bana niye vurdun? Ha?
Fero bitti oyun. Niye sensin? Sıçarım ama ha.
Beyler ikinizin de amına koyup mümkünse bir daha görüşmeyelim. Valorant'ta iyi şanslar.
<laughs> Size bir şey diyeyim mi?
Oho! Üçlü tekme.
Sana bir şey diyeyim mi? Layık olduğunuz yer Valorant abi.
Ya abi hadi sus
Katılıyorum.
Biliyorum.
ya. Senin layık olduğun yer de Yozgat abi.
Şimdi bak devam. Perma yiyince gelirsiniz yanımıza.
Yozgat'ın ne suçu var, ben onu anlamadım abi. Yozgat ne yapıyoruz?
Abi oyna. Yine Space'le bu arada. Yine Space'le. Ben Fero gibi değilim, erkenden söyleyeyim de.
Aa!
Space'ti. Harbiden.
Aa! Buna mı çarpmayacağız?
Aa, mayın eğim var önümüzde beyler. Oo, bu oyun zor beyler.
Ananı avradını sikeyim.
Bu oyun zor.
Aa, ittiriyor biri beni.
Bu oyun zor. Bu oyun zor.
Oğlum harbiden zor lan. Anan anan.
Bastım gidiyorum, bastım gidiyorum.
Lan.
Ohoho. Resmi yüzücü gibi.
Abin Jitter'ın babası ya.
Oy. Beyler kaç kaç kaç. Ananı avradım.
At. Vallahi çarpıyordum ha.
Aa! Aa! Ananı. <laughs> Çarptım.
Abin Jitter'ın.
Hayır hayır, koş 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 koş.
Beni de yedi.
Oğlum bir şey diyeceğim. Siz harbiden sen nasıl bin oldun?
Söyleyeceğim, bin nasıl yaptın Fero?
Abi ileri gidiyorsun işte bak böyle.
Ben de gidiyordum.
Ne kadar ileride olursan o kadar kanka.
Oğlum biz niye iki...
O kadar değil.
Ha, onu bilmiyordum ben.
Ne kadar ileride olursan o kadarmış. Son anda ben de hemen koştum kaçtım.
Ha, saçma.
Of Fero, o ne öyle ya? Her türlü kazandı bu arada GG.
Kaçta bitiyor ki?
Binde, 10.000'de bitiyordu işte, 9900.
Hadi Fero AFK kal.
Anne dilime bak. Alo. Be.
Anne, anne, anne çek beni çek anne.
<laughs> Aha, aha, tavukları
Ne oldu? Aa tavuk.
Aa,
Ne yapacağız? Ne
pişirmişler.
en sevdiğim map.
yapacağız?
Fero'nun da.
Seri söyleyin. Ne yapacağız?
Kanka tutacağız.
Beyler Fero'ya bir tane bile tavuk bırakmazsanız oyun devam ediyor.
Ama Egemen'i bırakırsanız kazanıyor.
Beyler ne yapacağız? Söylesenize.
Oğlum nasıl tutuyoruz amına koyayım, bir şey söyleyin.
Ben de bilmiyorum nasıl. Shift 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 galiba. Shift shift.
Shift'miş, shift'miş.
Fero'ya bırakmayın Fero'ya.
Oğlum bak Egemen oluyor ha. Adam o...
Bana da 800 tane bırakmayın. Bana da 4 tane bırakmayın. Bana da 3 tane falan.
Oğlum elimde tavuk vardı, elimde yok oldu lan.
Fero'ya bırakmayın Fero'ya.
Oğlum bak. Oğlum Erdemli bak, adam 100 puan alsa bile bitirecek oyunu. Alo. Abim.
Tamam tamam.
Turuncu turuncu. Bitecek oyun bitecek.
Tamam oğlum, aldık turuncudan, daha ne yapalım amına koyayım çocuğu.
Hepsini çıkarıyor bir de vatan haini.
Bir şey diyeceğim Emir.
Aa, iyi oynadın helal.
Emir. Emir götüne gireyim, Emir götüne gireyim.
800 puan niye kanka?
Çünkü bırakmadın tavuğu içeri.
Emir.
Oğlum turuncuya gidecektim. Turuncuyu sömürdünüz. Ne yapayım?
Emir senden nefret ediyorum Emir.
Fazla konuşma.
Allah sizin belanızı versin ya. Şurada bana bir 30 puanı layık göremediniz.
Senin de götüne koyayım. Senin de götüne koyayım.
Yine de sen olacaksın ya. Bir benden bayağı çaldın ya, o bayağı kötü oldu.
Amına koyayım senin. Al.
Zaten ben olsam sen olacaktın. Mecbur sen oynayacağım.
Abi geliyor var ya. Ya pislik herif, bir tane al git. Hepsini dışarı atıyor ya.
İyi oynadım da son anda bırakamadım ya.
Abi yine mi enayi? Oha.
Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Aa, burada direkt puan veriyor ki oto. Ne yapacağız? Bir şey yapamayız ya.
Bilmiyorum ki.
Aha.
Buradan mı kaçmamız lazım?
Oo.
Taklaya geldi. Öldür öldür bunları, öldür. Ne yapıyorsun abi?
Bu ne?
Hepimiz öldük. GG, oyun bitti.
Aha yine kazandım.
Oyun bitti ya.
Oğlum bu adam nasıl 300 oldu ya?
Abi bak şimdi hayalet oldum.
Çünkü sizi öldürdü hayalet olup.
2 kişiyi daha öldürdüm.
Bak.
Sikeyim öl.
Farkla kazanıyor abi.
Ya ne farkı be.
Oo.
<laughs> Farkla kazanıyor diyor bir de, yalancıya bak.
800 fark oğlum.
800 fark gayet iyi bence.
Evet. 9400 bunlar.
Tamam.
Tamam.
Ha 600.
10.200'düm.
800 fark mı oluyor? Ha, 200'ü görmedim ben, 10.000'de saldım direkt.
Üf, Fero'ya bak ya. Vallahi bayağı ezmiş yani. Oğlum ben niye renk değişiyor? Ha tamam.
Diyorum ben.
Bence de bu kadar yeter la, baydım.
Kafi.
Ha, 10.000'lik zaten yeter.
Kafi.
Ben 10.000 diyorum ki.
Kafi.